Kaiserredux modunda Tataristan'da Galiyev yolu gitmek çok kolay arkadaşlar. Öncelikle dün yolladığım shorts içeriğini izlediyseniz nasıl Tataristan'a geçeceğinizi biliyorsunuz. Şimdi Tataristan'a geçiş yaptıktan sonra gelen ilk eventlerde veya şu anda ekrana görmüş olduğunuz eventte alttaki seçeneğe tıklayarak Ufa'daki sosyalistlere yardım etmeyiniz. Ardından gelen eventte ülkede yükselen lejyon kuvvetlerine karşı kızıl muhafızlarla ittifak yapın. Yani alttaki seçeneğe tıklayın. Ardından kararlarda bu şekilde bir mekanik açılacak. Yapmanız gereken tek şey bu mekanikteki Muskom'u yüksek, diğerlerini alçakta tutmaktır arkadaşlar. Günün sonunda her türlü Galiyev gücü ele geçirecek. Bu yüzden elinizden geldiği kadar diğer ittifakların gücünü kısmaya çalışın. Ardından odak ağacınızdaki Subordinate Legion fokusuna ilerleyin. Subordinate Legion gittikten sonra Legion size darbe yapmaya çalışacak. Kızıl Muhafızların yardımıyla Legion'u tasfiye edin. Legion'un tasfiyesi sonrası kendini sosyal demokratlara borçlu gören İlyas Alkın, yani Cumhurbaşkanı, gidecek ve koalisyonu dağıtacak. Sosyal demokratlara kuracağı yeni koalisyonda ise sosyal demokratlar güçsüzleşecek ve Muskom N T P'ye Ondan sonra gelen eventlerde seçime gidin. Kimi kazandırırsanız kazandırın fark etmez. Günün sonunda Galiyev darbesini gerçekleştirecek ve artık o yolu oynayabileceksiniz. Biz de yakında Galiyev yolu oynayacağız. Birkaç gün içinde kanalda.